Tabuları yıkabilmek için hepinizi kodlamaya çabaladık. Hınca hınç dolu bir yoğunlukta bütüne hizmetçilik yapmaktayız. Sığ bir dünyanın ilmin kelamında Kur'an'ı kodlayabilmesi için mutlaka hastalıkların ilminde kendi diriliğinde ilm, ilmi kodlayarak kayda çekmesi gerekir. Eski dünyanın ruhsal kapısından çok farklı bir kapıdayız şu anda. Herkes kin, nefret duygularından öte bir duyguyu koruyabilmek üzere kodlamalar yapmaya çabalıyor. Hırsı aşıp yola kodlanmak Çor- Çorum gibi bir yerden uzakta olsa da herkes Çorum'da onun Kur'an'ı olmaya çabalıyor. Nereden Çorum'a geldik söyleyeyim. Kıran ya da kırılan biri var orada. Çok mutsuz, çok huzursuz. Diyor ki ben kırdım ama ben hırslıydım. Şimdi artık ben iyi olacağım. Fırat kapılarının kaydından öteye varacağım ve hastalıklarımı iyileştireceğim. Büyük kötülüklerin önünü alabilmek için hepimiz bire hizmetçilik yaparken birin biri olabilmek üzere kini aşıp yolu bulacak olan toprağa tohum ekmeliyiz. Bu tohumu ekebilmemiz için birilerinin diriliğinde bulunmalıyız. Ocaklarını yaktıklarımızın sonsuz sır olan ilminde bütüne hizmetçilik yapmaktayız. Öksüz kalmamak üzere bütünün kötülüğünü önleyecek olanları yaşama akıtmalıyız. Beşer kapılarının hepsinden öteye varabileceğimizi biliyoruz. Ve dünyanın tabularını yıkabilmek için bunlara ihtiyaç olduğuna eminiz. Dünya planetinde yaşayanların bir kısmı hırsla, kinle, nefretle iş yaparlar. İşte yapılan işin kodlara kaynak olabilmesi sorumluluktur. Onlar kodlara kaynak oldukları zaman kısır bir kat, kat toprağa çekilir. İşte o kısır katta tohum kayda indirilir. Diriliği, <clears throat> diriliği kodlayanlar orada hastalıkları iyileştirirler. Herkes kendini iyileştirebilmek için başka diriliklerin nevhi kapısından ötede kendilerini kaydederler. Oraya kaydolan, oranın kasırgası, kırıcılığı, hırsı ile kaydolur ve ocak orada kodlanır. İşte bugün burada olanlar da böyle şeyler. Dünya insanı bunları yaşıyor. Biri ben başkanlık dilinde kelam olacağım, kendimi kodlayacağım diyorsa eğer, herkesle tekliği kodlayabilecek dürüme varması için hırsla, kinle, nefretle kodlama yapanlarla da olması şarttır. Onları kodlayabilmesi, ocaklarını yakabilmesi şarttır. Oğullarını koruyabilmek için buna ihtiyaç vardır. Hata yapanlar, hak sır olan ilimde kelam olmak üzere bütüne hizmet İsterler ama ama bunu yapmak üzere de kayıt yapmaları şarttır. İşte bu kaydı da mukaddimenin ilmiyle kodlama yapanlar kayıtla, kayıtları geçişe kodlayacaklar ve tohumları kanatlar, kanatlarına alacaklar. Böylece korku olmadan sıkıntı aşılacak. Pay ve payda meselesi de var burada. Birler kapısına varmışız ama henüz paydaya varamamışız. Bu ne demek? Şöyle, hepimiz paydada pay olabiliriz. Çünkü oranın tu- turkuaz kaydında bu var. Ama her birimizin payda olma imkanımız çok ama çok zor. Payda tümünü kapsar. Payın paydaya ilim olması için de hırsın ışığının kayıtlardan akması gerekir. İşte nefes alıp nefes verebilmemiz için hepimizin külte kuran olmamız ve payda olmamız gerekir. Bastığımız yeri anlamamız gerekir. Kardeşliği hakiki kelamla dinlememiz ve dinlememiz gerekir. Çevre koşullarına baktığımız zaman huzurlu bir dönem için barış kapıları kapanmış sanki. Ya barış ya da kırıcılık. Bunlardan birisini gerçekleştirebiliriz ancak. Ama ikisinin gerçekleşmesi mümkün mü? Asla değil. Öyleyse biz barışı gerçekleştirmek istiyorsak hastalıkları iyileştirmeliyiz. Herkes hasta olabilir ama biz iyiysek ölüler diyarı dediğimiz bu dünyanın hususiyetle kelamını kodlayabilmemiz ve her biriyle mutlak kurulları kayda almamız şarttır. Kanat kırarak dünyayı hakim kılamayız canlar. Birisi der ki ben kanat kırarım, kodlarım, herkes korkuyla kayıtlarım, onlar kök kapılarda korkuyla çalışıyorlar ve ben onlarda hakikiyetimi dillerim. Bunun sorumluluğu ona ait. Yaptığı her şeyin neticesi onun. Kimi kırar ve kırdığını hak edip dinler. Ama kırdığında kırılacağını anlayamaz. Anla, an, anla diyemeyiz ona. Çünkü ocağında bu yoktur onun. Ama biri çıkar der ki ben kırmam, kırdırmam. İşte ocağı yakan odur. Ben kırmam, kırdırmam. Çünkü kırdığı, kırdığını kırdığında kıran kendi, kırılan kendi olacak.
Devinimi artırabilmek için çok ama çok önemli bilgilere ihtiyacımız var. Bunların biri de hırsı aşmaktır. İşte hırs ilmin kelamında kutsal şavkı kırabilir. Kırabilir çünkü kontrol dışı ilim kelamda kırıcılık kayıtlar. Ekmek yoğurduk ya, bu ekmeğin ilminde her şey meknuz. Ama ekmeğin kini, kili, kumu diriliklerinde dinlettiğini bilen var mı? Var. Bugün burada bu da dinletildi. Heyetlerin çoğu bugün burada ve bunlar herkes tarafından dinlenecek. Çarık çıkararak tohum olmaya inenlere sözümüz şudur. Olan her şey bir tek ilim olarak kayda girer.